Merhaba arkadaşlar. Bugün Bobby 1545'te beraber yapı kapışması yapıyoruz. Evet. Bobby neredesin? Heh, Bobby. Bobby. First round. Şimdi birinci round. House. Ev yapacağız, tamam mı? You ready? Are you ready? Hazır mısın? Hazır mısın? Cevap ver. Hazır değil galiba. <laughs> Benim yer burası arkadaşlar. Bobby'nin yeri burası. Are you ready? Yes or no? Pişt, ne yapıyorsun? Tamam da. Bobby. Are you ready? Tam soruma cevap ver. Banlarım bak seni. Neyse. 3 2 1 0. Tam sette yapayım. Şimdi blok olarak ev yapacağız arkadaşlar. Tahtadan şöyle güzel sana şey alayım. Şöyle cam, şöyle yatak, şöyle kapı, şöyle saksı, şöyle çiçek. Bir dakika, ayçiçeğini şeye koyabiliyoruz değil mi? Yok, koyamıyormuşuz. Papatya. Papatya koyarım. Evet, şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir dakika, eşit mi oldu? Bak şu daha büyük. Çaktırmadan bir Bobby'ninkine bakayım arkadaşlar. Bence bakayım.
<laughs> Bir şey yapıyor ama anlamadım. Neyse. Biz burayı kaç ölçüde bulmuştuk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herhalde şöyleydi. 3 blokluk mu? Hayır, bunlar 3 blok değil. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yok, bir geride. Tamam. Galiba yok. Tamam değil. Tamam, şimdi tamam. Şimdi şöyle önüne şey yapalım. Şunları bir yok et abi. Böyle çok pek de güzel olmayan bir ev yapacağım. Time is 5 minutes. Tamam, 5 dakika, 5 dakikamız var dedim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, tamam. Harika. 3, 1, 2, 3, tamam, tam ikilik etti. Harika. Şurayı da şöyle yapayım. Of, harika. Bir dakika. Envanter. İsim etiketiyle hayvan da mı koysam? Neyse. Gerek yok. En son düşünürüm. Kesinlikle Bobby'den daha iyi yaparım bence. Yani benim daha iyi yapacağımı düşünüyorsanız arkadaşlar hemen şimdi videoyu durdurup beğenin artı abone olun. Bence ben daha iyi yaparım. Şöyle. Bir dakika, bu olmuş mu? Yok değil. Normal. Hemen şöyle basitinden bir ev yapalım. Evet, harika. Şöyle dıştan bakayım. <laughs> Tam bitmemiş hala ama. Yani gayet güzel. Ben beğendim.
Şöyle kıralım. Saksıda çiçek miçek koyarım. Dur şurada bir camı yapayım. Bink, bink, bink yok. Bink, bink, bink. Tamam. Oldu herhalde. İşte aynen. Uf, harika. Bobby, fark atacağım sana. Şimdi şöyle bir bakayım. Yani şimdi küçük az zaman olduğu için bu kadar yaptım yani. Öyle. Tamam. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şurayı tahtadan yapayım. Şöyle, şöyle. Evin içinde şu garip şeylerin olması da tamam. Şöyle yapayım. Fark atacağım Bobby'ye. Uf. Halı alayım. Halı, kırmızı halı. Aynen kırmızı halı. Kırmızı halı. Kırmızı halı. Şöyle, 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 şöyle. Döndüm arkadaşlar. I finish mi? I finish mi demek istedi? Abi Bobby zaten yamsuk mumsuk yazıyor. Abi Bobby'nin İngilizcesi pek yok zaten biliyorum da. Bu kadar finch. <laughs> Komik geldi. Kır abi. Şimdi şöyle. Şöyle, şöyle. Bobby bitirdiyse benim de bitirmem gerekiyor. Neyse. Yapılmıyor. Tamam. Bana bakmıyor bu bir yerden değil mi? Şöyle şey yapayım. Hemen hemen.
Bobby'yi yenmem şart. Son bakayım. Son 2 dakika kalmış. 2 minutes. 2 dakika kaldı. Huh. Merdiven. Merdiven, merdiven. Şöyle yapayım hatta kapının. Oy. Kapının önüne. Harika. Evet. Yani bitmedi ama gayet güzel. Tavanı yapacağım hemen 2 dakikada. Bobby bitirmiş. Bobby bitirdiyse benim hala bitirmem gerekiyor. Ben Bobby trolleyeceğim bu arada arkadaşlar. Baktım mesela. <sighs> Şimdi bir dakika. Ben zaten ne de olsa birazdan bakacağım zaten. Tekrar bakmama gerek yok. O güzel de oldu ha. Of, harika yaptım. Harika. Bobby'ye bin basacağım. Bobby'ye bin basacağım. Bakmıyorsun değil mi? Ne yapıyor? Nerede ne yapıyor? Ay finish yazdı ama. Şöyle içeri camdan yapayım. Üf, harika yaptım ya. İşte bu. Mükemmel. Böyle bakmıyorsun değil mi? Bak bir dakika. Adını gördüğümü sandım. Evet orada. Bobby 1545 orada. Bunlar kızacak. Ben bitirdim, sen bitiremedin. Ha ha ha. Son bir dakika. Dur. Finish. Bobby. Bitti. Time set'te yapayım. Bu ne Bobby? Bobby bu ne? <laughs> What the? <laughs> Bu benimkine bakmaya gitti. 1-0. Tamam, sakin ol, calm down. Tamam tamam ya. Amma da şey yaptın. What is that? <laughs> Orman yangını çıkartacaksın. Bobby kendi evini de yapacaksın. Bu ne Bobby? Ne yapıyorsun? <laughs> Bobby. <laughs> Bak şimdi. Di di di. Bekleyin arkadaşlar bir saniye. TNT. Bir sürpriz yapacağım Bobby'ye. Çakmak. Ya Bobby! Bobby! Ya Bobby amacın ne? <laughs> Aa Bobby! Aa Bobby! <laughs> Where are your house? <laughs> Bir dakika, bir dakika, ne? Renk değiştiren koyun mu? Ne? Bir dakika bunun burada... Ya! Ya Bobby! Ya! Kes şunu! Of ya dur korkak! Defol! Sen şimdi ölürsün. Ben.
Tamam. Sadece sen mi? Herhalde. Yani. Ne oldu Bobby? He? Ne oldu Bobby? <laughs> Tamam. Bobby ya. Şimdi seni banlayacak. Yok ya, banlayamadım, dur. Birazdan banlayacağım. <laughs> Okey. Bobby oradan çarptıramaz. <laughs> Ha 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 ha. Bobby tamam. Okey. Okey. Calm down. Tamam. Yeter artık, bu ne ya, yıldırım yıldırım. Aa, zavallı elime ne, evime ne oldu? Hilebaz mızıkçı Bobby. <laughs> Aa, süpersin Bobby ya. Evimden eser kalmadı. Bobby! Ha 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 Bobby. Bobby, Bobby. Gel lan buraya Bobby. Ha ha ha, ne oldu? Gidemezsin. <laughs> Tamam. Okey, tamam. Okey. <laughs> Neyse arkadaşlar. Mızıkçı Bobby'den bu kadar. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Ne yapacaklar bu? Hele de bir şey yok. Bunu aktif ettirecek öyle. Ha, yap, evet. Komutu bekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada isteyeni ışınlama komutunu da öğrenmiş olursunuz. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.